Ben babaannemin mesajını dinlemek istiyorum.
Ben hazırım Agah.
Oğlun nerede Şeniz?
Ceren!
Bak babanın arabası gelmiş. Hastaneye testin sonucunu almaya gitti demiştin. Demek ki gelmiş.
Tabii senin tuzun kuru. Bakalım oğlun babasına da karısına da Ceren'in hesabını verirken uyuyabilecek misin? Hesap vakti geldi hanım, geldi. Göreceğiz bakalım dünya kaç bucakmış. Kardeşiyle gönül eğlendirip ablasına nikah kıymak, kızcağızın kanına girip karnındaki bebeği başkasına yamamak neymiş göreceğiz bakalım.
Açıkla. Açıkla Neriman Ana. Bu kadın açıklayamıyor, sen açıkla.
Yani ben hani böyle babalık testi falan öyle duyunca korkuyla... Şeniz Hanım konuşsana.
Cenk'in telefonu kapalı. Ceren'in telefonu kapalı. Nerede bunlar babaanne?
Hazır mısın kavuşmaya? Değil misin? Ama biz kavuştuk gitti.
Oo, herkes buradaymış.
Hey hey! Hop!
Yapma!
Bırak silahı.
Civan.
Bırak! Bırak! İndir o silahı. İndir! Bırak silahı. Bebeğin babası Nedim. Nedim! Ver şunu. Ver! Tamam. Tamam geçti. Çok özür dilerim. Bütün bu karmaşaya ben sebep oldum. Mesajlar, buluşmalar. Kimsenin kimseden hesap soracağı bir şey yok. Ben karıştırdım ortalığı. Hesabını benden sorun. Şimdi benim herkese bir özür borcum var. Çok özür dilerim.
Hava almam lazım. Cadı. O cadı yine yaptı yapacağını gördün mü? Yine oğlunu kurtardı babaanne. Oğlunu kurtardı.
Bir ailenin başına gelebilecek en büyük felaketi atlattık belki de. En ağır şüphenin altında ezildik hep beraber. Ama bitti. Bitti. Şimdi herkes bu evde gördüğünü duyduğunu unutacak. Kimse kimsenin yüzünü daha fazla kızartmayacak. Bu konu burada kapandı gitti. Benim diyeceklerim bu kadar. Artık kimsenin kafasında soru işareti kalmasın.
Bu hepimizin yüzünü kızartan mevzu burada, bu evde sonsuza kadar kapandı gitti. Hepsi bu kadar.
Nasıl? Nasıl yaptın?
Ben yapmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.